iki yüz yirmi volt Dentistry'nin bugünkü yarışmasında kim klinisyen olmak ister de sevgili Deniz bizimle beraber. Deniz Özkuyucu, Marmara Üniversitesi'nde beşinci sınıf öğrencisi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Heyecan var mı?
Var.
Var. Yarışmanın gerginlik.
Gerginlik de var, heyecanlık da var, evet.
İyi peki. Yarışmaya gelmeyi kabul ettiğin için öncelikle teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim davetin için.
Deniz bizi ülkeden dışında da temsil ediyor yıllardır. Öğrenci kollarında, Avrupa Diş Hekimliği Öğrencileri Birliği'nde Türkiye'nin yüzü, delegesi ve teşekkür ediyoruz kendisine başarılı kariyeri için. Şimdi Deniz'le beraber tabii ki yedi sorumuz var.
Evet.
Bakalım yedinci soruya kadar gelebilecek mi? Büyük ödülü istiyor musun?
Büyük ödül istiyorum ama şu beşin ikiyi, sonra beşe atlayayım, sonra bire atlayayım. Büyük ödül olmasa da olur o saatten sonra hani.
Olur, tamam. Kompozite kadar geleyim yeter diyorsun.
Evet, en azından.
Herkeste bir kompozit sevdası, ben anlamadım.
Yok, ben fakülteye adım atacak o şeyim, yüzüm olsun istiyorum.
He.
Yarın seansım var çünkü hani.
Okey, tamam. İyi, hadi bakalım. <laughs> Tamam. O zaman kuralları biliyorsun.
Evet.
Google Joker'ini, çifte cevap jokerini biliyorsun. Bunlarla beraber sorularına başlayacağız. İlk sorular kolay zaten biliyorsun.
Hı hı.
Moral bozmayalım. O yüzden hızlıca başlıyoruz. İlk soru gelsin.
Gelsin.
Türkiye'de bin dokuz yüz sekiz yılında kurulan ilk diş hekimliği fakültesi aşağıdakilerden hangisidir? A. İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi, B. Hacettepe Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi, C. Marmara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi, D. Nişantaşı Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi. Süren başladı. otuz saniyen var.
Şey, Nişantaşı falan. Ee, İstanbul Üniversitesi Çapa diyorum.
Son karar.
Son karar.
Peki. İlk sorumuz tabii ki kolay bir soru oldu ve A şıkkıyla İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi de, de tebrik ediyoruz kendisine. Evet, o zaman ikinci soruya hazır mısın? O bir heyecan gitti.
Rahatım şu an, evet.
İyi.
Güzel başladık.
Aljinatı alamayınca göreceğim ben seni. Hadi bakalım. İkinci soru gelsin. Günümüzde en çok kullanılan implant materyali nedir? A. Bakır, B. Altın, C. Titanyum, D. Platin.
C titanyum diyorum.
C. Titanyum çok hızlı bir cevap. Bir saniyede geldi. Deniz'e tebrik ediyoruz.
<laughs> Bir gerildim.
Bu mu adalet? İnan saygılı. Bu mu adalet ya? Bana ne gelin diyeceğim sordun abi, daha ne diyeyim ya?
<laughs> Titanyum doğru cevap. Ee, arada bir güldük, o yüzden bu kadar. <laughs> İkinci soruyu bildin. Tebrik ederiz. Aljinatı kazandın.
Teşekkür ederim.
Var mı total aslan alacağın?
Aa, yok, hareketli hastamla devam ediyoruz.
Hareketli aslan devam ediyorsunuz.
Evet.
Peki aljinatla yine denemeler yaparsın belki.
Olabilir.
Haydi bakalım. O zaman üçüncü sorumuz geliyor. üç dakika süren olacak bu soruda.
Tamam.
Sana üçüncü soruyu soruyorum. Alt gömük yirmi yaş dişi çekiminde aşağıdaki kırıklardan hangisi meydana gelebilir? A. İzole zigomatik ark kırığı, B. Mandibüler simfiz kırığı, C. Mandibüler angulus kırığı, D. Lefort bir kırığı. Süren başladı.
Evet, güzel. Şimdi <clears throat> Deniz diye elemek istiyorum. Ee, izolozigomatik ark kırığını da elerim gibi geliyor. Mandibüler simfiz ve angulus arasındayım.
Jokerlerin var. Sakin. Süren de var.
Evet.
İki buçuk dakika yaklaşık süren var.
Yani soruyu görünce direkt angulus demek istedim. Ama bir düşünmem lazım. Angulus neden kırılsın diye bir soru.
Cerrahi yapana göre değişebilir belki. O da bir ihtimal yani.
E, tabii.
Sonra simfize de yüklenebilir yani.
<laughs> Diyorsun. <laughs>
Ben mesela <laughs> bilmiyorum artık.
Yani simfize yüklenirse tabii simfizin kırılma ihtimali doğabilir diye düşünüyorum.
Ben he yani. Her yer kırılabilir sonuç olarak ağızda.
<laughs> Ay şu an gerildim. Ee, simfiz diyesim geldi sen böyle dedikten sonra bir. O zaman ben <laughs> simfiz diyeyim daha da uzatmadan bir.
<laughs> Yo bence ben yönlendirmiyorum. Bir dakika. Çeki alıp gidebilirsin. Aljinatı alıp gidebilirsin.
Ben
Yorum yok. Yani burası özgür bir platform.
Ben Angulus diyecektim bu arada nettim ama şu an bir simfize kayasım geldi.
Ben hiç...
O yüzden acaba jokerimi kullansam mı diyorum.
Ya şimdi ben de biraz tabii ki bu yarışmanın formatın biraz daha eğlenceli olması için belki yanıltıyor olabilirim. Ya da çok iyi kalpli bir insan olduğum için direkt cevap vermiş olabilirim.
<laughs> Şu an gittikçe daha da zorlaşıyor benim için durum.
Yani artık şizofren <laughs> olmadan birinin cevap vermesi lazım.
Ya ben... Ay bilmiyorum. Ben iki şey alayım.
Çift cevap.
Aynen.
Okey. Çift cevap jokerini Deniz burada harcamak istiyor.
Vallahi harcıyorum.
O zaman ilk cevabın hangisi olurdu?
Angulus diyeyim.
Angulus. Mandibüler angulus kırığı, bakalım Deniz'in ilk cevabı doğru olacak mı? Ve evet, mandibüler angulus kırığı.
Teşekkür ederim Sina. Sayende bir jokerim çöp. <laughs>
Şimdi bu yarışmanın bazı kuralları var. Gittikçe zorlaşması. Her bölüm daha da zorlaşacak.
Evet.
Çünkü psikolojik baskı artacak. Sorular zorlaşacak.
Evet.
Enes hariç kimse daha zor soruyla karşılaşmayacak ama olsun. Enes'in bölümünde izlemenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki sorumuza hazır mısın Deniz? Tek jokerin kaldı.
Hazırım.
Kompozit sorusunu görebilmen için dikkatli olman lazım.
Evet. Evet doğru. Tamamdır.
Tamam mı? Hadi bakalım.
Hazırım.
Üst çenede ortopedik bir genişletme planlanıyorsa hangi apareyin kullanımı en uygundur? A. Quad Helix apareyi, B. Hyrax apareyi, C. T P A apareyi, D. Nance apareyi. Süren başladı.
Güzel. Ee, aldım.
Ortodonti stajını aldın mı? Aldım. Peki. Bunu gördün mü bunları?
<laughs> No no hayır.
Hiçbirini mi görmedin?
Yok.
Ne anlatıyorlar ortodonti? Her şeyi anlatıyorlar mı?
Derste anlatılıyor tabii ama stajda biz biraz böyle evet.
Yani derste anlatılıyor tabii. Dersten. Teorik olarak anlatılan bir şey bu.
Derste anlatılıyor. Ama şimdi pandemi dönemine geldiğini varsayarsak böyle bir fluluk var birazcık.
Yani sınavdan bir gün önce bütün dersleri online izlemeye çalışmasanız aslında belki olur mu?
<laughs> Her şey daha tatlı olur evet.
Daha tatlı olurdu, evet.
Ee,
Dördüncü sorumuzun iki buçuk dakika daha süresi.
işin kötüsü üç seçenek arasındayım. B C D arasında kaldım ama bunda da ilk böyle bir Nance gözüme çarptı.
B C'de. Peki.
Sonra T P A'ya kaydım.
Sonra nereye kaydın? Hyrax'a kaydın herhalde.
Sonra Bursa aynen olabilirim diye düşündüm.
Ya yukarı doğru kaymıyor genelde. Aşağı doğru kayarsın ama ilginç.
Ben aşağı evet biraz ters çalışıyor muhtemelen.
Peki. Sen sınava da tersten başlayanlardan mısın?
Evet, bazen sıkılıp yirminci sorudan başlayıp tekrar bire dönüş yaşanıyor.
Ha, okey. Ben süreni eritirim yalnız bu anda.
Ee, evet fark ettim şu an.
Şey yapma. Hani bana takılma.
<laughs> Ben Joker kullanıp kullanmamam arasındayım, onu düşünüyorum. Ee, ya ben
Google, Google aslında iyi bir seçenek olabilir. Yani kesin emin olabileceğin varsa bir seçenek. Google'dan hemen apareyi aratıp resmine bakıp ne olduğuna bakabilirsin belki.
evet.
Hani elemek için yapabilirsin veya doğrulamak için yapabilirsin. Google bu aslında soru için biçilmiş kaftan gibi görünüyor. Ne dersin?
Ya ben galiba kullanacağım.
Google kullanacağım.
Belki olur da beşinci soruyu bilirim diye
Mesela. Bu arada eğer katılımcılara tabii ki Wi-Fi hizmeti sunmuyoruz.
Joker'imi kullanacağım.
Eğer operatörleri çekmezse yapacak bir şey yok. Google'da takılıp <laughs> abi yüklemiyor bu diye artık yapacak bir şey yok.
Bir internetim var.
İnternetin var.
Var.
Peki tamam. Yoksa şey açabilirim. Hotspot falan açabilirim.
Ya sabah kontrol ettim.
Tamam.
Emin adımlarla gelindi.
Peki. Tamam.
Açayım mı?
Açabilirsin.
Tamam.
Süreni durduruyoruz. Şu an bir buçuk dakikan, bir dakika kırk beş saniyen olmuştu.
Tamamdır.
Ee, Google'ı açtın. Evet.
Evet.
Aratma için otuz saniyen başladı.
Tamamdır. Evet, çıktı cevap ama ben yine de bir dakika. Çok da emin olmamam lazım galiba.
Hala süren var.
Aa işte çıkmamış. Ay bir dakika.
Son on beş saniye. Cevabı gördü adeta ve süren de zaten dolmuştu.
Evet. Ee, Bursa.
Bursa.
Evet.
Hyrax Apareyi diyor. En son kaydı cevabı işaretlemiş oldu Deniz.
Öyle oldu.
Bakalım doğru mu?
Bir Enes vakası yaşansın istemiyorum.
<laughs>
<laughs>
Merak etme, yaşanmaz.
Dördüncü soruda elenenler kervanına katılmayacak mı bakalım Deniz ve katılmıyor kendisini. Tebrik ediyoruz. Evet, bu da Cem'in hazırladığı yine kazık sorulardan birisi.
Evet, teşekkür ederiz Cem abi. <laughs> Ortodontiden.
Ortodontide yine bizi bilgilendirdiği için Cem'e buradan sevgiler.
<laughs>
Evet, Hyrax Apareyi doğru cevap. Google Joker'ini ilk doğru kullanan yarışmacı olarak seni tebrik ediyorum. Kimse bir şey bulamamıştı şu ana kadar.
Teşekkür ederim. <laughs>
Bakalım beşinci soruda kompoziti kazanabilecek misin?
Haydi bakalım.
Göreceğiz. Hadi bakalım. Hacimce en büyük tükürük bezi hangisidir? A. Submandibular, B. Sublingual, C. Parotis, D. Minör tükürük bezi.
Okey.
üç dakikan başladı.
Ee, zaten A B C majör olanlar. D'yi direkt eliyoruz. Sublingual'de birazcık altta kalıyordu, onu da biliyorum. Submandibularla parotis arasındayım. Biri büyük, diğeri sanki çok salgılıyordu diye hatırlıyorum. Ee, Ben
Süren var.
parotis diyeceğim.
Parotis diyeceksin. Peki. Son kararın?
Hı hı. Son kararım.
Son karar. Peki. Hacimce en büyük tükürük bezi hangisidir diye sorduk. Deniz çok emin bir şekilde parotis dedi. Kendisini üç kompozitle yarışmaya devam ettiriyoruz. Tebrikler.
<laughs> Teşekkür ederim. Ben bir yudum suyumu alırım.
Bir bardak su içelim hepimiz.
<laughs>
Hak ettik bunu. Peki. Altıncı sorumuza geleceğiz. Hazır mısın Deniz?
Ay hazırım artık bu saatten sonra keyifli yani, evet.
Artık süre problemi yok. Yani ama tabii çok uzatmazsan biz de seviniriz.
Tabii.
İzleyicilerimiz de sevinir.
<laughs>
Altıncı sorumuz geliyor. Metal seramik restorasyonlar için tavsiye edilen insizal redüksiyon miktarı ne kadardır? A. bir milimetre, B. bir buçuk milimetre, C. iki milimetre, D. iki buçuk milimetre.
Bunu bizim beynimize kazıya kazıya öğrettiler.
Oo, güzel, direkt cevap geliyor.
Ama gelmiyor. <laughs> Ama gelmiyor.
Gelmiyor. <laughs> Kazıyamamışlar.
Ama deniz kazınan yerlerin hepsini tekrar kapatmış muhtemelen. Ee, bir demem. Bir buçukla iki bu, bir buçuk, iki, iki buçuk <laughs> arasındayım.
Sana gelişi kaç?
Yani iki mi desem acaba ortalama düzleyip böyle bir düşündüm şu an ama.
Bilemiyorum artık.
Şimdi metal seramik restorasyon da için miktarın artması gerektiğini düşündüğüm için ben bir buçuğa da elveda ediyorum.
Peki.
İki ile iki buçuk arasındayım.
Yarım milimin lafı olmaz deyip iki şıkkı da doğru kabul ediyorum dermişim ama etmeyeceğim tabii ki.
Etmeyiniz efendim, etmeyiniz. Ben, ben de o zaman şey diyeyim. Düz deyip iki mi desem? Bir dakika.
Düşün, acele yok.
Düşünüyorum, evet.
Sakin. Stajdan kendini hatırla.
Ee, iki buçukta bir gözüme fazla gözüktü şu anda sanki mi?
Yarım milim ne kadar mesela şöyle gösterebilir misin?
Şöyle filan.
Yarım milim o kadar mı?
<laughs> Ya titreyelim şöyle.
<laughs> üç milim falan gösteriyor şu an.
Şöyle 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 <laughs> aynen şöyle.
<laughs> Peki.
Ee, bir dakika. Son kararımı vereceğim. Azalıyor şu an.
Mesafenin az yüksek olması neye göre problem yaratması ya da şey olmasını etkiler?
Ya aslında metal seramiğin tabii ki de daha fazla olması gerektiğini düşünüyorum. Metal atıp geliyor üzerine porselen geliyor derken.
Metal yapan mı kaldı ya mı diyorsun yoksa?
Ha, biz yapıyoruz.
Yapıyoruz, biz de yapıyoruz.
Evet.
Metal, metali seviyoruz.
<laughs> Klasikten şaşmadan.
Evet.
Ya o zaman acaba iki buçuk mu desem diye de şu an bir kararsız oldum. Ben buna bir iki buçuk diyeyim ya.
Bir iki buçuk diyorsun.
Diyorum.
Peki. Son kararını?
Yani bilmiyorum zaten, emin olamadım. O yüzden iki buçuk deyip devam edelim.
Zaten bilmiyorum diyorsun. Protez istemiyorsun zaten galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Peki. Öyle konuşmuştuk. Ee, bir daha bir protez yapmamasını kendisine tavsiye ederek cevabının yanlış olduğunu ve kendisinin evet ikiydi maalesef.
<laughs> İki miydi? Aa, şu an buna üzüldüm. <laughs>
Yine altıncı soruda elenenler kervanına katılıyor Deniz.
Ben de artık o ekipteyim.
Final sorusunu göremediği için üzgünüz ama çok iyi yarıştın.
Can sağlığı olsun diyelim.
Google Joker'ini doğru bildin. Dördüncü soruda elenmedin. Yine o da önemli bir soru cevap.
<laughs> Aynen.
G C'den kompozitleri kazandın.
Evet, çok teşekkür ederiz.
<laughs> Seni tebrik ediyoruz.
<laughs>
Bir sonraki yarışmada yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.